Ne konuşacaksan söyle.
Vallahi nasıl söyleyeyim ağam bilmiyorum ki.
De, söyle söyle.
Ağam biliyorum durum hiç iyi değildir.
Öyledir ama esaslı düşünceler vardır bende. Gene ticaret yapacağız.
Ağam köye anama ne zamandır para yollayamadım. Haber geldi hastaymış.
Al.
Ne yapayım bunları ağam?
Sat, hepsi kıymetlidir, epey para eder. Anana yolla.
Ağam hiç olur mu?
Al diyem lan.
Alamam ağam. Öldür beni ama al deme.
Selim efendi, seni sevdiğim için yapmayayım bunu. Ben bir ağayım. Kimseye borçlu kalamam. Başım eğik gezemem. En iyisi sen artık başının çaresine bak. Koca adamsın. Benimle kaldıkça durumun daha bok olacak.